Merhaba dostlarım ve dostlarım, ben Ahmet ve bugün facecam'li bir şekilde yeni bir içeriğimiz olan koşmayı bırakan kaybederdeyiz arkadaşlar. Facecam'e o kadardır alışmadığım için giydim arkadaşlar takım elbisemi. Ben de hazırım. RisusNetwork sunucusunda koşmayı bırakan ölür çekiyoruz. Hazır mısınız? Şöyle de yapayım. Ben başlatıyorum o zaman. 0 çekiyorum. Ryu sen de go yazacaksın, tamam mı? Go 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 go. Arkadaşlar etkinliğimizi başlattık. Etkinliğimizin tamamen olayı bak mesela burada 7 saatle seri katili gönder spamla.
A.
Enes Trayıp çakallık yapıyor. Geriye koşuyor bak.
Abi sen isimlerini yaz, ben spamla göndereyim onları.
Bak tamam o zaman Alex the Cannibal neyse yırttın. Korkusuz bak. Korkusuz AD0 gönder. Korkusuz AD0'ı gönder kardeşim. Bak orada.
Gönder.
Yo adam burada. Oğlum seri katil burada.
Bir dakika. Ha, pardon yanlış şey oldu.
<laughs>
Pardon bir dakika dur dur toparlıyorum.
Zorlaştırmaya çalışacağım arkadaşlar, tamam mı? Burada ilk önce bir şöyle bir çekelim sınırımızı. Millet bir zıplasın ya, bir ayakları alışsın değil mi? Bir zıplayın kardeşim. Tamam orayı açık bırakacağım. Millet bir şuradan zıplamayı öğrensin. Bak böyle yapacağım, tamam mı? Geçebilecekleri bölgeler de kesin olsun. Başlayalım yavaştan. Hatta bu köşeyi de kapattım hatta. Küçük bir şeyden başlayalım. Şimdi herkes hızlandı. Bakıyoruz duran var mı? Bak adamın lagı var, ona bir şey demeyeceğiz arkadaşlar. Olabilir. Ben de heyecanlıyım. Benim de ilk etkinliğim. Oğlum bu ne lan? <laughs> Çok iyi. Tamam, işleri zorlaştırma vakti geldi. Buradan şimdi lav alıyoruz. Tamam. Şuraya da bir tane lav koyayım. Şöyle lav koyacağım. Burası tamamen lav oldu. Buradan parkurla geçmeleri gerekiyor. Buradan bunun üzerinden geçecekler arkadaşlar. Tamam. Bu taş yolun üzerinden geçecekler. Taş yoldan geçmeyen ölecek. Bak buradan son bu tur geçsin, ölmesinler. Garibanlar. Bak bak geç. Ha tamam. Tamam. Buradan artık bu şekilde geçmek zorundalar. Lan. <laughs> Tamam. Enes'i aldım ben. Tamam bizim çocuğu aldım. Lan gitti, Enes gitti. Şurada atlama yeri yapıyorum arkadaşlar.
Ha, aynen.
Buradan zıplamak zorundalar. Bir blokluk zıplama bölgesi yaptım. Burayı da yapıyorum. Burayı da yaptım. Buradan artık dikkatli bir şekilde geçmeleri lazım. Wow, helal olsun. Ne bu arkadaşımızın nicki? Tommy. Tommy çok güzel yaptı. Helal olsun. Şuradan bir tane parkur yapacağım. Biri yanıyor. Biri yanıyor. Biri yanıyor. Su. İki bloktan fazla yaptık. Bekleyin beyler, kusura bakmayın. Şimdi bayağı bir arkadaşımız elenecek burada. Şöyle yapayım. Lan oğlum, lan oğlum, ne oluyor la bunlara?
Burada bak, burada mevzu patlamaya başladı arkadaşlar. Burada mevzu patlamaya başladı bak. Güzel atladı çocuk. Buraya ne yapıyoruz? Ben burayı şey yapmak istiyorum. Şöyle bir tuzak yapmak istiyorum. Ah be kardeşim. Ah be kardeşim, düştü. <laughs> Artık burada dikkatli bir şekilde atlamaları lazım kardeşim.
Ah be.
Ayıp yani. Heh. Atlayacağınız yere bakalım. Dur, kaç kişi ölecek burada. Ah ölmedi. Sen? Sen de ölmedin. Ölmedi. Bak. Bak buraya atlıyorlar. Tam olarak oraya atlıyorlar. Dur bakayım. Delikten çıktı. Ah be, bir blok ileri atladı. Şimdi ilk oyunumuz olduğu için ödüllerimizi çok abartmayacağız arkadaşlar. Sunucumuzda VIP vereceğiz. Ama diğer turlara siz de katılmak isterseniz sizler de gelebilirsiniz arkadaşlar. Diğer turlarda para ödülü yapmayı düşünüyoruz. Ya da kendi reklamınızı bizim kanalımızda veyahut da Discord'umuzda yapabilirsiniz. Onlara da tabii ilerleyen oyunlarda bakacağız. Bir zorlaştırmak için ne yapabiliriz ya buraya? Buraya bir çakallık yapacağımızı anlamaları lazım. Kardeşim şöyle. Düşeceksin mi? Düşeceksin mi? Düşmüyor. Şunu da kırayım. Tamam, artık kişisel şurada bir tane. Şu şekilde de kıracağım. Giderek zorlaştırmam gerekiyor arkadaşlar. Biz de ekmeğimizin peşindeyiz yani, yanlış anlamayın.
Kazanana VIP mi veriyorduk abi ya? Ben öyle hatırlıyorum.
Kazanana VIP vereceğiz şimdilik. Bakalım devam ediyorlar. Buradan biraz daha çıktı. Bak TP atıyorlar. Çakallar bunlar. Çakal. Ben burayı da birazcık zorlaştırıyorum.
Kim? Ha.
Şuradan bir tane bloklu kaçacağım, tamam mı? Bak oraya. Ah be! Ulan buradan bayağı bir kişi düştü. Buraya artık parkur yapmak zorunlu arkadaşlar. Parkur yapmak zorundasınız. Hatta şöyle yapacağım, tamam mı? Parkur yapmak zorundasınız arkadaşlarım. Ulan herkes ölüyor. Hayır. Öldü. Bu da öldü. Oğlum parkurda bu kadar mı kötüsünüz? <laughs> Herkes ölüyor.
Ben olsam geçerdim ya.
Suya koş, suya koş, suya koş. Heh. Suyu genişletmemiz lazım beyler. Suyu bir tık genişletmemiz lazım. Bunlar suya da ulaşamazlar. Bunlar deli. Bunlar manyak. Tamam, suyu dörtlük yaptım. Bakıyorum, duran var mı? Duran var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Yok. Bak bu ne yapıyor? Bak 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 bak, çakala bak. Evet, birazcık daha zorlaştırıyoruz artık. Buradan şöyle aradaki blokları da birer tane daha kırayım. Düz yolda yürürken düşsünler. Bu ölüyor. Öleceksin ki sen. Ölmedi Almanya. Chat'te değişik şeyler dönüyor beyler. Onlara siz aldırmayın. Buradan buraya geçerken bak kolay bunlar. Bunları kırayım. Bunları da açayım. Buradaki lavı arttırabiliyor muyum? Dur bakayım. Ben yapabiliyorsam herkes yapar. Pıt pıt pıt. Tamam, burayı yapabiliyorum ki zaten. Şuraya da bir tane delik açtım. Atla. Ay helal.
Peki şöyle yaparsam ne olur? Bak buralara birer blokluk açtım beyler. Buraya gel buraya. Buraya gel buraya buraya. Buraya gel buraya. Buraya buraya. Buraya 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 gel buraya. Lan gelsenize buraya. Allah Allah bak hepsi oraya gidiyor.
A, Kaan yandı.
Kardeşim öyle mi? Alın lan. Hadi artık tek bir tane var. Hadi. Öyleyse böyle hadi. Atlamak isteyen bunu atlayacak.
VIP olanlar 16 kırdık ben.
Oğlum çocuğu yapıyor ya. Vallahi çocuk bak yapıyor. Şimdi burayı nasıl yapıyorlar? Dur bakayım. Ben yapabiliyor muyum lan burayı? Oğlum burayı ben yapabiliyorum. Bu adamlar da yapar ki zaten. Benim yapabildiğim yere onu herkes yapar oğlum.
Çit koy çit.
Dur artık şöyle yapayım. Dur bakayım. Ulan hala basit. O zaman şöyle yapacağız. Beyler evden geldiğinde zorlaştırmaya çalışıyorum ben de de. Buradan bunu atlama vardı. Burayı artık tamamen iptal ediyorum o zaman. Sadece oradan atlayacaklar. Sadece bir tane blok bırakacağım aynen. Sadece bir tane bloktan zıplayacaksın. Hadi. Hadi. Oy. Artık bu da yok. <laughs> Pek de zor değilmiş.
Yo, bence kolay. Geçen geçer yani.
Buradan. Hayır, hayır. Hayır kardeşim.
Abi adam senin yüzünden gitti abi.
Aa, Tripos öldürttüm. Tripos. Oğlum bak bilerek yapmadım.
Bir şans verelim mi ya? Senin yüzünden oldu.
Bilerek yapmadım. Ben mi yaptım?
Abi
Ben de onun yüzünden öldüm.
Ben mi yaptım? Yok, hayır. <laughs> Vermeyeceğim. <laughs> Dikkat etseydi kardeşim.
tamam vermeyelim diyorsan vermeyelim.
Yanında ben dolaşıyorum adamın. Adam gelmiş benim yanımda dolaşmaya çalışıyor. Benim olduğum yerde asla durmaması gerektiğini öğrendi artık. Dur bakalım burada ne yapacak? Burada bunların durmasını engellemek için şöyle yapayım o zaman. Bunlar burada durmasın. Şunu yapayım. Aynen. Dur.
Burada duranları da eleyelim mi o zaman?
Yok. Dur bakayım. Durmuyor çünkü adam. Dur. Tamam burası da güzel oldu. Şu Yiğit'i elemeye çalış. Ben diyorum ki bu iki kişiye yazı tura mı atalım? Bunlar bayağı iyi oynuyor bak.
Yo, bence zorlaştıralım.
Diyorsun. O
Ya da ayrı bir parkur yapalım.
zaman şöyle bir şey yapacağım. Buradan dur.
Çit
Buradan atlayınca buraya geliyor, tamam mı?
A, Yiğit.
Yiğit gitti. Yiğit gitti.
Yiğit gitti.
Kazandı. Storm birinci turun galibi. Kardeşim tebrikler. Birinci turumuzu kazandın. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Dur bakalım patlatalım.
Hazırız.
Yes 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 yes. 3 2
Aa dur, Warp'ı silmedim. Warp'ı silmedim.
1.
Çektim.
Çekti. <laughs> Koş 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 koş.
Ben de arkada logları açayım da biri birini çekerse bakalım ya.
Şimdi. Ha. Şimdi bak biri birine biniyor.
Ben...
Bak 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 çakala bak. Şu Ryu İmparatorluğundan da çakal.
Kim o binen? Kim o binen?
Çakal Hazretleri.
Ruyu'dan mı?
Şimdi lavımızı alalım. Aldık. Buna lav gezer yumurtası mı?
Aldık.
<laughs> Bunu ne yapacaklar merak ettim, dur. Buna biri binecek mi?
Eğer koy binelim.
<laughs> Birkaç tane bundan yapacağım, dur.
Abi bir dakika, ben eğer de koyayım bunlara. Binen olursa direkt zaten gider.
Yok yok.
Binen...
Elemedi öyle, direkt eleme. Heh, tamam. Bunlar böyle ibne
Abi binen dur. Abi binen şimdi durmuş sayılmıyor mu?
su. Binen durmuş söylüyor şimdi.
Evet.
Arkadaşlar biz de çakallık peşindeyiz.
Ahmet.
Ben diyorum ki bu ortaya bir tane ağaç. Yer mi? Bence yer.
Yemez. Hiç gerek yok abi, hiç.
7 7. 7 7 7. 7 7. Böyle. Buraya çıkmaya çalışanları paket edeceğiz.
Edelim abi.
Dur bunu kardeşim sen bir git. Kardeşim sen bir git. Şimdi bunlara doğduğuma pişman oldum da tamam. Böyle bir başlattım.
Abi ben buraya o zaman bir de lav koyuyorum.
Sen oraya bir lav koy.
Belki belki yanlışlıkla tırmanırlar.
Tamam. Şimdi tuzaklar da başladı. Lan Ruyu ne yapıyorsun? Ruyu deli beyler.
Yine ne yapıyor abi?
Ruyu manyak.
Yine ne yapıyor?
Ruyu manyak. Şimdi burada minicik bir tuzaklarımız başlamış. Tamam mı? Bak buradan kolay geçiş var. Burayı bir açayım. Burada da bir geçiş var. Bunların hemen arkasına iki blokluk bir tuzak yaptım. Buraya da şöyle bir şeyler yapayım. Bak bayağı karma, saçma sapan bir şeyler yapıyorum. Şimdi kimler var oyunda? Kaç kişi var bakalım. Bayağı bir ekibimiz var. Bunlar iyi iyi. Bunlar bak bayağı kalabalık bu sefer. Tamam. İyi dayansınlar bu sefer. Çok da zorlamayalım arkadaşlar. Kutup ayısı.
Panda var abi. Panda var.
Dur dur, kutup ayısı da var canım birazcık dur. Birazcık piyasayı birazcık böyle şey yapalım.
Ha, kutup ayısı var.
Etrafı renklendirelim.
Ama abi bunlar saldırıyordu galiba ya.
Etrafı renklendir. <laughs> Sorgulama.
Abi bunlar saldırıyor.
Saldırsınlar.
Wither çağırın, Wither çağırın.
<laughs> Oy o yok. Yok.
Tamam birazcık kalabalık oldu. Bunları öldür. <laughs> Bunları öldür dur.
Gerek yok bence.
Dur dur elmas. Fazla yaptık. Flash. Enchant. Sharpness 1000. Dayı tamam bunları bir öldüreyim. Tamam pardon beyler biraz fazla. Oğlum fazla oldu dur çok renklendi. Oğlum bak ayı kendini kabarıyor falan. Bunları bir öldürelim. Sharpness 1000 yapın siz de öldürün. Dur bırakın lan.
Abi senden.
Bırakın lan arıyı. Lan bırakın lan arıyı. Şerefsizler sizi. Koş koş. <laughs> Kendi yap. Aa.
Abi ben burada kutup ayısı nesli tüketiyorum.
Ayı kabardı bana. Ne yapıyor?
Kutup ayısı nesli tüketiyorum ben.
Öyle ben de tüketiyorum.
Abi burada birini Yiğit'i sıkıştırmışlar burada.
Hayır.
<laughs> Yiğit'i bırakın.
<laughs> Yiğit.
<laughs> Koş.
<chuckles> Ama bayağı elenenler olmuştu.
Tamam, Yiğit'i de kurtardık. Sayımız azaldı. Bakalım şöyle. Ben bir kutup ayısını da bıraktım. Arev kardeşimiz yaşıyor. Triops yaşıyor. Yiğit hala yaşıyor. Yiğit bir öncekinin finalisti arkadaşlar. Swap KH yaşıyor. Sen kimsin? Alper Bey yaşıyor. Arev ve Tripos. Tamam aynen. Çok az kişi kaldı. 7 kişi falan kaldı.
Ha, ben bunların isimlerini alayım. Başkaları çekerse falan.
Bir sen keserken <laughs> ne oldu lan? O ayı bayağı bir kişiyi katletti ya.
Aa, Stormativ ölmüş la. Aa yok, sunucudan çıkmış direkt.
Slash slash set 0. Tamam. Buradan artık kendileri bir şekilde geçecekler. Ben karışmam. Hatta şöyle bir şey yapabilirim. Suya atlasınlar.
Oy.
Suya atlasınlar.
Bunlar bayağı biliyor ya bu işleri.
Dur bunu da şöyle yapacağım o zaman. Sudan çıkınca bir parkur daha. <laughs> Sudan çıkınca bir parkur daha zınk diye.
Şş, peki. Abi.
Hayır.
Ay kim düştü?
Aa çakal. Bu çakal.
Oo.
Bu çakalmış. Dur tamam.
Tamam ama şimdi abi ama şimdi sayı
Bu seferlik yedik. Bu seferlik yedik. Düzeltiyorum bunu hemen. Dur. Düzeltiyorum bunu hemen. Kusura bakmayın arkadaşlar. Arada olabiliyor böyle şeyler.
<chuckles> Suyu kapatıyorum ben direkt.
Dur dur. Suyu kapatma. Suyu açık kalacak.
Ha şöyle yapalım.
Lan ne yapıyorsun? <laughs> Ya böyle olmadı. Suyu kapattım. Suyu kapattım.
Aha!
Hayır Arev. Arev.
İkinci kez zıplayamadı.
Bence lan oğlum ama sen şansını çok zorluyorsun. Hadi çık hadi. Çık. Çık. Zıpla. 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 Tamam hadi çık. Çık çık. Manyak herif ya. <laughs> Hala duruyor. Ben buraya da bunu koydum. Dur bakayım. Ben geçebiliyorsam millet de geçer. Tamam ben de geçebiliyorum. O zaman şöyle bir Arev'i yaşattım.
Arev nerede? Aa,
Arev devam. Arev devam ediyor. Sıkıntı yok.
abi aşağı bak.
Ne?
Abi aşağı bak.
Hayır. Hayır. Ben bunu ya, yapma be.
Yiğit ne yapıyorsun Yiğit?
Yapma be.
Yiğit.
Aga be. Çek bunu ne yapsak ya?
Aa biri yanıyor. Alper yanıyor.
Bunu ne yapsak ya? Ya ben bunu çekeceğim ya. Dur dur. Çok istedi bu. Aa, <laughs> Oo bak bak bak. Bu zeka bak iyi geldi. Devam. Bak helal olsun lan çocuğa. Helal olsun. Bak bu çocuk kazanacak bence. Bak bu azimle bu kazanır. <laughs> Burayı kesinlikle kazanacak bu.
Aa Alp biri abi biri vefat olmuş ya.
Nasıl ölmüş mü? Şimdi Arev kaldı.
Alper vefat.
Devam ediyorum. Yiğit kaldı. Devam ediyorum. Swampia kaldı. Bir de Tripos kaldı. Doğru muyum? Bakayım. Hızlı kontrol.
Aynen.
Tamam. Şimdi tekrardan 3'ten üçlük bir atlama alanı yapalım bir tane daha. Bayağı bir slash slash set 0. Oo! Lan <laughs> slash undo. Devam et. <laughs> Yanlış oldu pardon. Buradan şuraya açacağım.
Lan yine yanlış oldu ya.
Abi chat'e baksana.
Ne oldu? Parayı Ahmet abi veriyormuş. Lan! Lan iftira atma. Hain.
Yok.
<laughs>
Yok yok, sen veriyormuşsun. Bana öyle bir duyum geldi.
Ben buradan geçiyorum.
Ben bilmiyorum şimdi.
Tamam, ben geçebilirsem onlar da geçebilir. Bak sen kötü şeyler yapıyorsun. <laughs>
Ben geçebilirsem geçemez.
Tamam, burayı da büyütüyorum.
Abi o zaman şuraya bir mini parkur yapalım mı ya?
Bence parkur vakti çoktan geldi zaten. Parkuru çoktan kaybettirdik biz.
Tamam, bunlar bir dursun mu o zaman ya? Şurayı kapatalım bir.
Buraya 1 1 1.
Şimdi set 0 çektiğimizde düşmesinler.
Dur, ben bunu yapabiliyor muyum? Tamam, ben bunu yapabiliyorum. Kırıyorum dayı. Bak burayı iyice paket edelim.
Abi ben buraya bir şey yapıyorum ama. Birazcık kolay oldu ama.
Ya hadi. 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 Çok iyisin. Dur, bunu da kırdım. Burayı da 3 blok yaptım. Lan! <laughs> Düşme. Sen düştüğün yerde kimse kazanamaz. Hadi. Hadi. Tripos. Yap bunu. Tripos. Çok güzel geldi. Çok güzel geldi. O zaman şuraya bir tane lav koyarsam ne olur? Dur. <laughs> Hayır! Yiğit gitti. Ben size yapmayalım demiştim. Lan! Triapos kazandı.
Ne?
Lan adamlar nerede?
Geldi. Lan?
Lan! Lan! Dur dur, ne kadar koşacak? Dur bakayım. Direkt altına...
<laughs>
<laughs> Direkt altına kazma. Triapos kazandı.
<chuckles>
Hayırlı uğurlu olsun.
Abi adam hâlâ düşüyor ya.
Hala mı düşmüyor?
Evet, düşüyor aynen.
<laughs> Evet, tamam. Sizler de katılmak isterseniz açıklama kısmında sunucunun IP'sini bulabilir. Lan!
Herkese biri elmas verdi iki tane.
Ha pardon. <laughs> Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi bekliyorum. Seviyorum. Güle güle.